Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Yepyeni bir Brawl Stars videosundan, efsane bir Brawl Stars videosundan tekrardan selamlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar hesabımızı maxlayacağız. Bildiğiniz çatlayacağız resmen. Şöyle bitirdim, ödülleri göstereyim, efsane. Yani ayların emekleri var, şöyle göstereyim, bitmiyor gerçekten. Hiçbirine hemen hemen lazım olmayan şeylere dokunmadım. Bir tek mücevherler falan aldım. Gördüğünüz gibi sonuna kadar biriktirdim. Arkadaşlar video geçmeden önce like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de sizlere şöyle bir çekilişten bahsedeyim. Şu an kanalda 80 elmas çekilişi var. 1700 abonede sonlanacak. Açıklamaya linkini bırakacağım. Girip katılın kesinlikle. Onun dışında 2000 abonede de bir çekilişimiz olacak. 2 kişiye 80 elmas. Dediğim gibi şimdiden katılmayı unutmayın. Şimdi isterseniz ilk önce başlayalım. Şöyle ben ilk önce elmaslar ve altınları almayı planlıyorum. Bakalım ne kadar elmas, ne kadar altın olacak. Altın bu arada bay olacak. Bizim 43.000 altınımız vardı. Bakalım ne kadar altın olacak. 300 altın da buradan. Bayağı altın var. Sprey de alalım. Sprey de gelsin. Buradan 20 elmas da geldi. Diğer sezonda eğer böyle biriktirip bir makslama videosunun gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle alalım. Bu arada biraz sonra klanı göstereceğim. Klana da kesinlikle gelmeyi unutmayın. Şöyle Maisie rozetlerini de alalım. Rozete kadar hiçbir şey almadım, öyle düşünün. Sonrasında şöyle bir rozet daha ver. Bayağı efsane. Yani dediğim gibi çok uzun zamandır emek veriyorum, biriktiriyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak like atıp abone olursanız, beni çok mutlu etmiş olursanız devam edelim. Tam bu da güzel emoji. Ben bunları sonra bir düzenlerim. Altın bu arada, ya eskiden altın arıyordum. Şu an altın artık görmek istemiyorum resmen. Öyle oldu yani. Destansı pinler geldi. 82 elmasımız da oldu. Güzel. Rozetlere devam. Şöyle ver. Gülme emojisi. Efsanevi pin. Bunu ver. Bu da güzel bir pin galiba. 640, 300 elmas. Yani altın pardon. Elmas burada. Son elmasımızı da aldık. Şaşırma. 102 elmasımız oldu. Diğer sezonda Brawl Pass açacağım.
Devam ediyoruz. Bunu da ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Bitmiyor. Bunu da ver. Bunu da ver. Arkadaşlar bu kostümü başka videoda alacağım ve 2000 altın geldi. 62.000 altın oldu ve bitmedi. Ustalıklardan da var. Kulübümüzde de göstereyim. 17.000 kupa istiyorsanız kesinlikle katılın. Hatta 18.000'miş pardon. 18.000 istiyorsanız katılın. Şöyle buradan hemen ustalıkları da toplayalım. Şöyle seviyeyi alayım. Ve başlayalım, aşağı doğru gidelim. Bu gel. Sonrasında Griff. Sen de gel. 700 de buradan geldi. 750. Onun dışında inşallah kaçırdım falan yoktur. Tara gel. 1000 bundan geldi. Başka böyle bakıyorum. Sutu. Sen de gel. Sonrasında Brock'ta 100 güç puanı. Tamam. Sonra daha olması gerekiyor. Yani galiba bitmedi. Evet. Bir ver. Başka başka başka. Mac'te de varmış. Alalım. 1000 altında bundan geldi. Çok güzel. Başka da yok. Evet, bitti. Şimdi isterseniz ilk önce benim şunları bir 7 seviyeye getirelim derken bu 7'ymiş zaten. Şunu bir 7 yapalım. 4 oldu, 5, 6, 7. Tam bu 7 kalsın bir. Hepsini ilk önce arkadaşlar bir 7 yapalım. Tam bu da 7 oldu. Bunu da 7 yapalım. Evet, açıldı. Tamam. Şu an hepsi 7 oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir güç puanlarını toplayalım. Yavaştan her şeyi toplamaya başladık. Willow açılır sanırsam. Yani herhalde açılır. Çünkü bayağı var. Şöyle kromaları da alalım. En sonunda kaç kromada olduğuna bakarız. Evet, 300'e yakın kromamız da olmuş. Kroma kredimiz. Şu 95'i de ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Bu niye böyle yapıyor bilmiyorum. Geri hep atıyor. Willow'un açılmasına az kaldı.
Korumalar da bayağı birikti arkadaşlar. Güç puanları da bayağı birikti. Biz daha 25. kademedeyiz, öyle düşünün yani, daha neler neler var. Hala like atmadıysanız bu arada kesinlikle atmayı unutmayın. 1635 oldu. Az kaldı açılmasına. Hadi Willow. Kaç kaldı? Son mu? Ve Willow geliyor. Son gizemli savaşçımızı da açtık. Ve artık efsaneviler açılıyor. Tabii ki de Spike. Spike'ı seçtim. Haydi dedim. Şöyle hemen arkadaşlar bir bunu da yükseltelim. Evet, bunu da açıldı. Dükkana ne gelmiş? Tamam, bunları boş verelim. Biz buradan kaldığımız yerden devam edelim. Spike belki, yani Spike büyük ihtimalle açılmayacak. O bir sonraki videoya kalacak. Yani büyük ihtimal başka videoya kalacak arkadaşlar. Onu da zaten çekerim. Bu arada güç puanları alamıyoruz sanırsam. Bir bakalım. 4000'i geçti. Evet. Sınırda. Şöyle o zaman gelelim bir mesela ben ilk önce bu 7'leri bir 9, 8 ya da 9 yapalım. Sonrasında direkt bunu 9'da yap. Tamam, bir şimdilik yeter bu kadar. Bayağı kroma var. Yani pardon, bayağı kredi var gerçekten. Kroma kredilerine de bakacağız. 3134 oldu. Vay be. 95 buradan. 40 buradan. 45 buradan. 185 buradan. 160 da buradan geldi. Bayağı efsane şekilde ilerliyoruz. Spike'ı hemen hemen yarılayacağız. Fakat yetmiyor. Evet, tamam, bu kalsın. Son kredimizi de aldık ve güç puanları kaldı. Şimdi bu güç puanlarıyla da efsane bir yükseltme yapacağız. Şöyle şu 8'leri bir 9'a bastım. Yeşile bastım. Sonrasında bunlara 2 level vereceğiz. Tamam. Bunu da yapalım. Willow'u da yapalım. Evet, güç puanı bitti.
Bunları da burada unutmuşuz. Şöyle alalım. Güç yani altın olarak bayağı yerimiz var fakat güç puanı olarak yetmiyor. Şöyle hangisini yapalım? Buster'ı yaptık. Yani pardon, Sam'i yaptık, bir de Buster olsun. Şimdi bunlara bir de yeni yaptıklarımıza bir yıldız gücü alalım. 10 saniyeliğine, tamam, bu olsun. Bu kalsın şimdilik. Sonrasında buna toplanmayan ruh toplarını patlatarak bu ne? Bu olsun. Bu daha iyi. Bu ne, ruhlardan kazanılan sağlık %100 artar. Ürkünç bir takım arkadaşına verdiği hasarı. Bu olsun. Bonnie'ye geldik. Yıldız gücü olarak yıldız atar menzili. Bonnie'nin attığı diş hedefe çarptığında saçılır veya ikisi de aslında bu olsun. Yani diğeri de iş yapabilir fakat bu kalsın. Gri. Gri parmaktan tabanca vuruşuyla düşmana bir miktar geri püskürten bir baston fırlatır. Bırakır ve buraya bir piyon düşer, düşmanlara sayarman. Bu olsun. Bunda da Gray'in sağlığı tam doluyken aldığı ilk hasar %25. Gray ve takım arkadaşları kapıları kullandığında 1000 sağlık artar. Bu olsun. %25 sağlığı olsun. Sonrasında Willow'da Willow Fener'in lanetini kullandığında 500 daha fazla hasar verir. Zamanla can azaltmak yerine tüm hasarları bir anda verir. Bu olabilir. Bu daha iyi. Bunda Fener'in laneti etkilenen savaşçıların doldurma hızını %25 azaltır. Bu olsun. Hesapta bu arada arkadaşlar gerçekten bayağı bir iyi ilerledik. Sonrasında eş. Eş saldırıları tam doluyken bir düşmana vurduğunda daha da fazla öfkelenir. Öfkesi %200 artar. Eş öfkelendikçe silahını daha hızlı doldurmaya başlar. Maksimum %30 daha hızlı doldurur. Bu olsun. Bu daha gerekli. Lola. Lola Nego'su durup poz verir. Bu çok iyi. Diğer değil de bu daha iyi. Son mermisiyle Lola %30 ekstra hasar ve Lola Nego'su atışları sadece takım. Bu olsun. Genellikle ben solocu olduğum için takım arkadaşlarıma pek ihtiyacım olmuyor. Bunda Fang süper özelliğiyle bir düşmanı yok ettiğinde bu ne? Düşman saldırılarından gelen hasar 3 saniyede bir 500 azalır. Bu iyiymiş. Kalkanlı her şey iyidir.
Maisie 7'de kaldı. Hatta Buster'da 8'de kaldı, yapacak bir şey yok. Yumurta atıcısının attığı yumurtaların sırasını tersine çevirir. Her 5 saniyede bir yumurta atıcının. Bence bu daha önemli. Yani bana kalırsa daha önemli. Janet. Janet sırt roketini kullanan kuşlar etrafında geniş bir alanda. Şimdi X'lere iş yapar da bence bu daha önemli. Ne kadar hızlı menzili uzarsa daha hızlı iş yapacağını düşünüyorum. Bir sonraki deniz yıldızı düşmana isabet etmezse yerde kalır. Bir rakip savaşçı etkinleşir diyor. Otis'in bir sonraki saldırıya bir mürekkep topu atar ve bu olsun. Tamam, onu taktı. Bunda da Cil rakip savaşçı tüm gücüyle sıkıştırır ve rakibin %33 daha uzun süre saldırmasını engeller. Otis %3, 33 daha fazla mürekkep damlası atar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabın son durumu böyle. Pek bir şey kalmadı. Bu da açılacak zaten yakında. Neyse. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Let's stay calm, but think fast.